Yemin ediyorum buranın yapay olduğuna herhalde kimse inanmaz. Bunlar yapay olarak bunları yaptıysa şu an bildiğiniz Dubai'nin en ünlü beach'indeyiz. En güzel noktasındayız. Ve burası, şu gördüğünüz her yer yapay. Arkadaşlar, yapay. Şimdi ben biraz geç saatte geldiğim için buralar şu an boş. Sabah erken saatlerde saat 5 gibi insanlar kalkıp buraya geliyormuş. Burada denize giriyorlar. Ya da buradaki otellerde konaklıyorlar. Ön taraflar, şu taraflar komple beach. Beachlerin önünde hepsinde havuzu var. Hem havuzu hem denizi kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle giriş ücreti diye bir şey yok. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve öyle bir karşılama yapıyorlar ki size. Sanki yani şöyle söyleyeyim, <laughs> Türkiye'deki en iyi beach buradaki bence en kötü beach. Ve bir karşılama var. Kendinizi kral gibi hissediyorsunuz. Kesinlikle sizden 1 lira talep etmiyorlar. Ve o kadar nazik ve kibar bir şekilde size hizmet sunuyorlar ki gerçekten buralarda geçirdiğiniz her dakika için ayrı keyif alıyorsunuz. Benim ilk yurt dışı deneyimim gerçekten böyle bir yerden başlamak, bu kalitede. Hani bunun üstüne daha başka gidebileceğim ülkelerde ne kadar hizmet, ne kadar güzellik, ne kadar kalite görebilirim bilmiyorum. Umurumda da değil. Burayı gördüğüm için mutluyum. Umarım inşallah isteyen herkes buraları görüp buraları gezme fırsatına sahip olur. Çünkü gerçekten eşsiz bir güzelliği var. Hani ne kadar şimdi size anlatsam da boş, çünkü bazı şeyleri gerçekten anlatmakla olmuyor. Görmek lazım yerinde. Bir iki tane beach'e girdim. Çok hoşuma gitti. Duracaktım bir video çekeyim diye. Biraz yürüyeyim dedim. Hem size video çekmiş olurum, buraları tanıtmış olurum. Bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim.
Burada yaşama kararı benim bence bu hayatta verebileceğim en güzel kararlardan biriydi. Şimdi Türk insanı çok burada. Türkiye'den birçok işçi gelmiş buraya. <laughs> Özellikle Türk kadınları belirli sezonlarda bayağı bir yoğun geliyorlar buraya. Çalışmaya geliyorlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Geçen gün bir yerde otururken telefonla konuşuyorum. Türk müsün diye yanıma geldi bir iki kişi. Oradan biliyorum işte, anlattılar biraz. Ha dediğim gibi arkadaşım. Bakın şurası hemen beach. Hem deniz hem havuzu var. Biraz sizin için şöyle ileri doğru gittikten sonra ben de herhangi bir yere girip kendime biraz serinlemek istiyorum. Bakalım. Şimdi buranın git git sonu da yok arkadaşlar. Nereye kadar çekeceğim onu da bilmiyorum. Çeksem mi? Dursam mı, gitsem mi? Evet. Hindistanlı, Pakistanlı burada çok. Afrikalı da bayağı var. Bayağı bayağı dünyanın her yerinden buraya geliyorlar. Çalışmaya gelen var. Gezmeye gelen var. Yaşamaya gelen var. Benim gibi ne yaptığını bilmeyen var. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Buranın sonu gelmeyecek gibi. Ben bir yere geçeyim, orada biraz daha video çekmeye devam ederim size. Menüleri, fiyatları falan bahsederim size. Bakarsınız yarın öbür gün geldiniz mi en azından ön bilgi olur size de. Ben kendim için çekiyorum. Bana anı kalsın diye YouTube'a atıyorum. Yeni yeni YouTube'a video atmaya başladım. Yarın öbür gün baktım istersiniz, yine çekmemi istersiniz. Yine sizin için gittiğim yerlerden videolar atmaya devam ederim.